Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için mayasız, çok lezzetli ve çok pratik bir gözleme tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Gözlememin ilk olarak iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için tavaya yarım kilo kıymayı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sonrasında yüksek ateşte sürekli ezerek ve karıştırarak kıymayı kavuruyorum. Bu esnada tavanın kapağını kapatmıyorum. Böylece kıymanın sulanmasını engellemiş oluyorum ve çok pratik bir şekilde kavuruyorum. Tarifi ilk olarak iç malzemesini hazırlamakla başladım. Çünkü iç malzememiz soğurken diğer yandan hamurumuzu hazırlayacağız. Videonun başında da belirttiğim gibi bu gözlemeler mayasız. O yüzden hamuru yoğurduktan sonra bir on dakika dinlendireceğiz. Sonrasında hemen gözlemelerimizi açarak yapmaya başlayacağız. Kıymalar ilk olarak suyunu salacak. Sonrasında suyunun çekilmesini bekleyeceğiz. Süre sonunda doğradığım iki adet kuru soğanı ekliyorum. Daha sonra iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tabii ki sizler baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yalnız sizlere tavsiyem lütfen bolca soğan kullanın. Gerçekten gözlemeler çok daha lezzetli oluyor. İç malzemem için gerekli tüm malzemeleri tavaya aldım ve karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Soğanları da yeteri kadar pişirdim ve artık iç malzemem hazır. Soğuması için kenara alıyorum. Diğer yandan hemen hamurumu hazırlıyorum. Yoğurma kabına ilk olarak iki su bardağı sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum.
Yaklaşık iki yemek kaşığı zeytinyağı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Sonrasında unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım ve şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. O yüzden lütfen yavaş yavaş ekleyin. Çünkü hazırladığımız hamurun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hazırladığımız hamur ne kadar yumuşak olursa gözlemelerimiz de o kadar yumuşak olacaktır. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar bu şekilde karıştırıyorum. Sonrasında tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. En son bezelerimi aldıktan sonra hamurlarımı dinlendireceğim. Güzelce karıştırıp toparladığım hamurum artık hazır. Şimdi tezgaha çok az miktarda un serpiyorum ve hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgaha serptiğim ve sonradan eklediğim unla birlikte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Onu da hemen belirtmek istiyorum. En son spatulayı da temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık olarak üç dört dakika boyunca yoğuracağım. Hamurun çok iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Çünkü sonrasında bezelerimizi alarak o şekilde dinlendireceğiz. Gördüğünüz gibi bu aşamada hamuru yumruklayarak yoğuruyorum. Çok etkili bir yöntemdir, tavsiye ederim. Bu sayede hamurumuz daha özlü ve daha kaliteli oluyor. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Oldukça yumuşak ve esnek güzel bir hamur elde ettim. Sizlere şöyle ne kadar yumuşak olduğunu da göstermek istiyorum. Şimdi bu yoğurduğum hamuru yuvarlıyorum ve bezelerimi alıyorum. Hamuru eşit olacak şekilde sekiz parçaya kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda sekiz tane gözleme elde ediyoruz. Dilerseniz bezelerinizi daha küçük alarak daha fazla gözleme de elde edebilirsiniz.
Hamuru silindir haline getirdikten sonra dört eşit parçaya kesiyorum ve bu kestiğim hamurları yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Dilerseniz hem hamurunuzu hem de iç malzemesini akşamdan hazırlayarak buzdolabına koyabilirsiniz. Sabah da hamuru buzdolabından çıkarttıktan sonra bir on dakika dinlendirin. Süre sonunda hemen bezelerinizi açarak gözlemelerinizi yapabilirsiniz. Bezelerimin tamamını hazırladıktan sonra tepsiye bolca un serpiyorum ve yuvarladığım hamurları un serptiğim tepsiye alıyorum. En son bezelerin üzerine de un serptikten sonra temiz bir poşete koyarak bir on dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında hamurlarımız güzelce dinlenmiş olacak ve yumuşayacak. Böylelikle açması çok daha kolay olacak. Bezelerimi on dakika boyunca dinlendirdim. Hemen bir tane bezemi tezgaha alıyorum. Kalanların üzerini yine poşetle kapatarak kenara koyuyorum. Hamurları açmak için un kullanıyoruz. Bezenin altına üstüne bir miktar un serptikten sonra ilk olarak elimle biraz açıyorum. Sonrasında merdane ile yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Sizlere tavsiyem lütfen bu aşamada çok fazla un kullanmayın. Şayet çok fazla un kullanmanız halinde hamuru kapatırken biraz zorlanacaksınız. Hamuru arada bir çevirerek eşit bir şekilde açıyorum. Hamuru yeteri kadar açtım. Hazırladığım iç malzemesini de sekiz eşit parçaya ayırdım. Hamurun yarısına iç malzemesini koyduktan sonra kaşık yardımıyla yayıyorum. Tabii ki tamamen kenarlara getirmemeye dikkat ediyorum. İç malzemesini hamura yaydıktan sonra karşısındaki hamuru üzerine kapatıyorum ve elimle biraz bastırıyorum. En son rulet yardımıyla kenarlarını kesiyorum ve daha düzgün görünmesini sağlıyorum. Hazırladığım gözlemeyi bir bezin üzerine alıyorum. Hamuru hem merdane ile hem de oklavayla nasıl açtığımı sizlere göstermek istiyorum. Hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki her ikisiyle de kolaylıkla açılıyor. Tabii hemen şunu da belirtmek istiyorum. Gözlemenin kenarından artan hamuru da kesinlikle atmıyoruz. Tüm kenarları birleştirerek ayrı bir bazlama yapıyoruz.
Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra iç malzemesini koyuyorum ve karşısındaki hamuru üzerine kapatarak aynı şekilde rulet yardımıyla kesiyorum. Tüm gözlemeleri bu şekilde hazırladıktan sonra bir bezin üzerine alıyorum ve sonrasında bir on dakika dinlendiriyorum. Gözlemelerimin tamamını hazırladım. Üzerine bir bez kapatarak on dakika dinlendiriyorum. on dakikanın sonunda hemen gözlemelerimi sıcak tavaya koyuyorum. Tavanın ısınmış olması çok önemli. Soğuk tavaya koymanız halinde gözlemeleriniz kuru olacaktır. Onlar pişene kadar kalan gözlemelerin üzerine yine bezle kapatıyorum ki üzerleri kabuk tutmasın. Yaklaşık dört beş kez çevirerek gözlemelerimi güzelce pişiriyorum. Benim tavam oldukça büyük olduğu için iki tanesini aynı anda pişiriyorum. Hamurunun her yerinin eşit şekilde pişmesi ve yumuşak olması için sürekli çevirerek pişirmeniz oldukça önemli. Lütfen bu detaya dikkat edin. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için tüm pişirme aşamasını sizlerle paylaşıyorum. Ne kadar güzel piştiğini ve balon gibi olduğunu görüyorsunuz. Kenarını da güzelce kestiğimiz için gördüğünüz gibi sızmalar, patlamalar olmadı. Tüm gözleme bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Pişen gözlemeyi hemen ayrı bir tabağa alıyorum ve üzerini tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Tarifimin tüm detaylarını videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Tüm gözlemelerimi pişirdim ve artık hepsi servis için hazır. Pişirir pişirmez hemen sıcak sıcak servis ediyoruz. Sizlere gözlemenin içini göstermek için kesiyorum.
İncecik hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten çok lezzetli oldu. İnşallah sizler de tarifimi denediğinizde benimle aynı fikirde olacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.